Güzel Yemekler kanalımdan herkese sevgiler. Bugün sizlerle çilekli cheesecake yapacağız arkadaşlar. İlk etapta 2 paket bu şekilde yulaflı bisküvi kullanacağım. Bisküvi seçiminizi kendinize göre de yapabilirsiniz. Normal bisküvi de kullanabilirsiniz. Öncelikle bisküvilerimi rondodan geçireceğim. Malzemeleri arkadaşlar aşama aşama geçtikçe söyleyeceğim. Ve videonun altına gerekli olan malzemelerin hepsini yazmış olacağım. Şöyle bisküvilerimi içerisine 100 gram erittiğim tereyağı ekleyeceğim. Şöyle döküyorum. 26 santimlik bir kelepçeli kek kalıbı kullanacağım arkadaşlar. Tabanına yağlı kağıt ekleyip kestim kalıbıma göre. Daha sonra şöyle kenarlarına tereyağı sürüyorum. Çünkü ekledikten sonra rahat çıkması için, kenarlarının yapışmaması için yapıyorum. Şimdi buzdolabına kaldırıp diğer malzemeyi hazırlayana kadar buzdolabında dinlenmesini istiyorum. Muhallebi kısmına geçtik. Bunun için bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum. İçerisine bir paket labne peyniri ekliyorum. Daha sonra içerisine bir paket vanilya ekledim. Ekliyorum bu şekilde. İlk aşamada arkadaşlar bir su bardağı toz şeker, bir paket labne peyniri, bir paket vanilya ekleyip bunları bir güzel çırpacağım.
Adet yumurta arkadaşlar. Yavaş yavaş bunları döküyorum. Karıştıra karıştıra. Acele etmeyin yumurta kısmında. Bir kısmını döküp karıştırdıktan sonra diğer kısmını tekrardan döküp çırpacağız. İçerisine bir paket sıvı krema ekliyorum. Şöyle bakın, kısmına koyacağımız karışımımız şu şekilde olacak kıvam olarak. Hazır. Kenarlarını alüminyum folyoyla kaplayacağım arkadaşlar. Bunu yapma sebebim cheesecake'imizin fırında kenarlarının beyaz kısmının yanmaması için. Arkadaşlar kekimizi şöyle fırına alt üst ayarda 175 derecede pişen fırına verdim. En alt tabanına da şöyle göstereyim. Bir borcamın içerisine su koyup bu şekilde pişirmesini sağlayın. Bunu yapma sebebim kekimizin ortasında ya da herhangi bir şekilde kenarlarında bir çatlama olmasını engellemek için, güzel pişmesini sağlamak için yapıyoruz. Üstü hafif kızarınca kontrollü bir şekilde kapağını hiçbir şekilde açmadan arkadaşlar ortalama 1 saat pişireceğiz. Kekimiz fırında pişerken çilek sosunu hazırlamaya geçiyoruz arkadaşlar. Yarım kilo çilekleri yıkayıp ayıkladım, temizledim. Sosumuzu tencereye döküyorum. İçerisine 2 dolu yemek kaşığı nişasta ekliyorum. 1 su bardağı toz şekerimi ekliyorum.
Arkadaşlar cheesecake'imizi çıkardık. İlk sıcaklığının çıkmasını istiyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine sosunu döküp dolaba kaldıracağım. Kekimiz hafif soğudu ve bu arada hazırladığımız çilekli sosumuz da soğumuş oldu. Şimdi üzerine döküyorum. Varsa cheesecake'inizi akşamdan dolaba kaldırıp ertesi günü dilimlerseniz gerçekten çok daha güzel olacaktır. Ama vaktiniz yoksa da 3-4 saat öncesinden de yapıp dinlenmesi yeterli olacaktır. Şimdi dolaba kaldırıyorum. Dilimleme aşamasında tekrardan süsleyip dilimleyeceğim. Arkadaşlar cheesecake'imiz hazır. Şimdi dilimleyip servis edeceğim. Olanları şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.